Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Bakanı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şerbeti tam kıvamında revani tarifini yapalım. İlk olarak şerbetini yapmakla başlayalım. 3 su bardağı şekeri 6 su bardağı su ile kaynatarak şerbetimizi elde edelim. Şerbete son olarak da birkaç damla limon suyu sıkalım ve kaynatalım. Kaynayan şerbeti soğumaya bırakalım. Revanimizin keki için 3 adet yumurtayı 1 çay bardağı şekerle güzelce çırpalım. Çırptığımız yumurtaya 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı irmik, 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip malzemelerimizi karıştıralım. 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı ekleyip kek harcımızı çırpalım. Revaninin kekinin güzel kabarması için unumuzu eleyerek keki elde edelim. 1 su bardağı unumuzu ekleyip kekimizi karıştıralım. Bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen emeğe saygı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yağladığımız borcam tepsiye kek harcımızı dökelim ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkardığımız sıcak revaniye soğuk şerbeti kepçe yardımıyla gezdirerek dökelim. Şerbetin hepsini çekmesi için 2 saat oda sıcaklığında tatlıyı dinlendirelim. İrmiğin iyice yumuşaması için soğuduktan sonra bir gece tatlıyı dolapta dinlendirelim. Bir gece dolapta dinlenen soğuk revaniyi dolaptan çıkarıp 16 dilim olacak şekilde keselim. Şerbeti için 6 su bardağı su eklediğimizden dolayı bu revani tarifinde kekin asla kuru kalma ihtimali bulunmamakta.
Artık revani tarifimiz hazır. Üzerine istediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.